Çıkıyorlar, diyorlar ki Nietzsche hümanizmi Avrupa için, özellikle insanlık için bir tehlike görüyordu, uyarıyordu. E tarif ettiği şey ne? İnsan üstüne kendine tapan insan işte. Kutsal insan. Tanrı'nın yerine insan koyuyor. Metafiziği yok sayıyor. Ruhaniyeti yok sayıyor. Akılla, insanın kendi aklıyla yol sormayan, kimse yol sormayı sevmez. Ne diyor? Yol sormayı sevmem diyor. Yol sormayan, sormayı sevmeyen aklıyla kendi kendine yeten, kendi hayatını kurgulayan, hiç kimseye ihtiyacı olmayan insan. Bu Nietzsche'nin düşünsel bazda başlattığı fikir geldi son noktada bedensel, fiziksel olarak da hiç problemi olmayan, arızalarını hemen yedek parçası değiştiren, hastalanmayan, yaşlanmayan, ölmeyen insan yapmaya çalışmak.